CHP kongresinde dürüst başkanların yetmeyeceği anlaşılmış oldu. Kılıçdaroğlu'na avaz avaz bağırıyor adam, senin geri çekilmene izin vermiyorum, geri çekilemezsin diyor. Ve orada bütün parti ya, hani demokratik CHP ya, bir kişi çıkıp demiyor ki ya ne diyorsun sen veya Kılıçdaroğlu bu ne diyor diyen yok. Kılıçdaroğlu da ortaya atılıp sahneye çıkıp sen ne diyorsun arkadaşlar, bu kişinin fikirleri kendisini bağlar, ben ya çekiliyorum ya çekilmiyorum diyemiyor. Ecevit'in Clinton'ın karşısında bir fotoğrafı vardır. Bilmeyenler internete girsin de baksın. Clinton yayılır böyle. Ecevit de ayakta ellerini birleştirmiştir. İşte Kılıçdaroğlu da İmam Bakır Ürüş'ün karşısında 3 aşağı 5 yukarı öyle kaldı. Yani çocuklarının yolsuzluğa bulaşmaması önemli değil. İşte Ecevit de dürüsttü. Hüsamettin'i alıp götürmüşmüş. Şimdi burada da demek ki birileri götürüyor kardeşim, o 40 danışman, 100 danışman, o bu. Ne diyordu Özgür Özel? Biz görüşemiyoruz başkanla, asansörde karşılaşırsak fikrimizi söylüyoruz diyordu. Peki Özgür Özel görüşemiyor, başkan yardımcısı filan da. Bu İmam Bakır Ürüş filan götürüyormuş anlaşılan veya onun gibi kimler varsa. Kılıçdaroğlu'nun kendi fikri nerede? Kendi fikrini de yenge şeye fırça atarken gösterdi. Gülümsüyor böyle. Diyor ki yenge Özgür Özel'e bu kadar sert bağırmaman, yükseltmemen gerekirdi sesini. Nahoş bir durum diyor. Kılıçdaroğlu da he diye gülüyor. Bakar mısınız şu işe?